Mahmut abi, o Adanalı askerlerin savaştığı yere Kanlı Sırt diyorlar değil mi yani?
Evet, adam bize gösterdi, Kanlı Sırt dedi ve şu bayrağı da dedi, Adanalılar bayrı derler dedi. Ben o zaman o rehbere sordum. Dedim ki Adanalılar Kanlı Sırt. Orada 960 kişi esir olmuş bir günde.
Kimden?
Orada bizim şeyden, askerlerden 125. alaydan 960 kişi diyor şehit oldu burada. Bunların mezarları bunun altında, bu toprağın altında diyor.
Adanalılar alayından mı?
Evet.
900 kaç?
Evet. 960 kişi dedi. Bir günde şehit olan. Ya daha çok şehit var da yani 300, 253 bin şehitimiz var biliyorsunuz orada.
Evet.
Yani orada bir günde şehit olanları şey yapmış. Sonra gene bir şey gördüm orada. Bir gün çatışma sırasında Anzak askerlerinden birisi arada o hücum ederken arada kalıyor, vuruluyor. Hep imdat istiyor, imdat istiyor filan. Bizim askerlerden bir tanesi iç çamaşırını, beyaz çamaşırını alıyor, tüfeğinin ucuna bağlıyor, öbürü kolunda aşına bağlıyor, kaldırıyor, şöyle beyaz sallıyor. Yani hiç kimseden, komutandan, mamutandan, kimseden bir emir falan almadan. Karşı tarafta Anzaklar da diyor ki ya bir şey, beyaz şey kalktı, sıkmayın ateş bakayım, nedir bu diyorlar. Yavaş yavaş başını da kaldırıyor filan. Ondan sonra istikamdan çıkıyor gene elinde silah yukarıya doğru tutarak. O Anzak askeri, yani yardım isteyen asker, Anzak askeri bizim şeye daha yakın. Nedir o?
Siperler.
İstikama daha yakın. Onu kucağına alıyor, götürüyor, onların sıhhiyelerine teslim ediyor, tekrar geri dönüyor. Onun yüzbaşı şeyde Anzaklar dehşet içinde kalıyor. Hatta bir bölük komutanı varmış. O zaman bölük komutanı. Harp bittikten sonra Avustralya'ya döndüğünde işte siyasete falan giriyor. Bir zaman geliyor, o genel vali oluyor. Avustralya'da genel vali oluyor. İşte kim ismini bilmiyorum. O gördüğü manzarayı o zamanki kendi sanatkarlarına, heykeltıraşlarına anlatıyor. Şimdi orada bir Türk askerinin kucağında bir Anzak askeri böyle adımını atmış, silaha işte ters dönmüş vaziyette falan. Alıp götürüp teslim etmenin heykelini yapmışlar falan. Onları gördüm. Türk'ün düşmanı da olsa düşmüş bir zavallıya gösterdiği, bir düşman da olsa gösterdiği şefkat gözlerimi yaşattı ve ağladı. Herkes ağlıyordu zaten.